Şiirde buluştuk yine. Şiire hoş geldiniz. Şairden şiirine. Edebiyat eleştirmeni Roger Caillois, Şiir Sanatı isimli kitabında bir hikaye anlatır. New York'un Brooklyn Köprüsü üzerinde kör bir dilenci varmış. Buradan gelip geçenlerden biri adamcağıza günlük kazancını sormuş. Dilenci de günlük kazancının 1-2 dolara anca ulaştığını söylemiş. Bunun üzerine adam dilencinin göğsünde taşıdığı tabelayı alıp arkasına bir şeyler yazıp tekrardan tabelayı dilencinin göğsüne asmış ve şöyle demiş. Tabelanıza bir söz yazdım. Bir ay sonra uğradığımda işlerin nasıl gittiğini söylersiniz bana. Tam da dediği gibi bir ay sonra gelmiş ve kendini tanıtmış, işlerin nasıl gittiğini sormuş. Bunun üzerine dilenci ona şöyle demiş. Bayım, size nasıl teşekkür etsem acaba? Şimdi günde 10-15 dolar kadar birikiyor çanağımda. Olağanüstü bir şey. Tabelaya ne yazdınız da sadakamı bu kadar artırdınız? Çok basit diye karşılık vermiş adam. Tabelanızda doğuştan kör yazıyordu. Ben onun yerine önümüz bahar ama ben baharı göremeyeceğim yazdım. Şiirin gücünü ne denli güzel anlatıyor bu hikaye, değil mi? Önümüz bahar ama ben baharı göremeyeceğim dizesi estetiğin, imgenin anlatımıdır da aynı zamanda. Öyküden başlamışken bir öyküde Ermeni yazar William Saroyan'dan aktarmak istiyorum. Saroyan, anneannem Kürtçe kalbin dilidir derdi. Türkçe ise müziktir. Bir şarap deresi gibi akar, yumuşak, tatlı ve parlak. Bizim dilimizse acının dilidir. Ölümü tattık hep. Dilimizde nefretin ve acının yükü var. Ne denli güzel aktarmış değil mi dillerin durumunu? Kalbin dili der Kürtçe'ye. Kalbin diliyle şiire kulak verelim biz de o zaman. Şairden şiiri başlıyor.
Bu bölümde şair ROZA METİNA ile şiirin duygusunu kendi dilinin güzelliğinde yakalayacağız. Yani kalbin diliyle buluşacağız. Kuşlar şiirinde toy olan şiirin hecelerine yağan bir nisan yağmuruna benzetilen hüzne eşlik edeceğiz. Nisan yağmurlarından şiir biriktiren bir inceliğe tanıklık edeceğiz. Devjeniye Bêhawe, umarım doğru telaffuz ettim. Bununla da hüznün sokaklarında geçmişin izlerini kovalayacağız. Dalından düşen yapraklara uzanıp onlarla sohbet edeceğiz. Şiirden beslenen gülüşleriniz çok olsun. Teşekkürler ROZA METİNA.
Çûkên li ser rana qeşirî. Hûrikên ji destên te diweşin, wekî hêviyek bêxwedî li ser nîşeyên rabirdûyek bi xwînê hatiye nivîsandin dirijin. Ji ronahiya lambeya bi germa dilê dayikan geş dibe bêpar, barana Nîsanê, mîna hêsirên ji bermayiya şerekî dijwar li ser gerdaneya ji kîteyên helbestek xav hatiye neqişandin dibare. Gumanên te yên bi şîrê spîn tên xwedîkirin di qefesa tobeyên di navbera jiyan û mirina lanetkirî de rêya Kadizê dişopînin. Çend bîranînên derengmayî û terkeser, çend nêrgizên qurmiçî li ser newqa min a rip û rût û sar, biç û parî dibin. Çend gotinên kotî yên vedigerin ser koka xwe ji bo çavên xewar ên serê sibehê hildibijêrin. Çûkên li ser rana qeşirî li ber çemekî miciqî dixwînin.
Lêvên xemrî yên ji tîrêjên roja hiltê bêpar hatine hiştin ji ber fediya hestên ji sala par maye dilerizin. Kuçeyên navnîşanên wan şaş dil dixewirînin û xwedî li devjeniya bêhawe derdikevin. Di nava dudiliya jehrî de diqirqilin. Êmê kevokên di serma mijdarê de xwe bi heft avan dişon tê jibîrkirin. Ji dîwarên nesewaxkirî dinilizin, hesûdiyên li ser qapaxa çavê nalive li pîspîskê dixin. Evîndarên çavên wan li celadê dirinde nabirin, li odeyên bi rutubet findên ronahiya wan ji dêhna kemînek gonek vêdixin. Nameyên ji ser pelên hewrên bê avdan mane tên xwarê, di demsalên xurbetê de axê li bîbikên çavên bendewar dikin û dengê dilê dayikên piştî nîvê şevê bi tayê hevrîşîmî qazaxên şîn ji zavayên xwe re dihonin li bajarê bi rengên kesk û sor û zer ronî dibe olan dide.